Merhaba arkadaşlar, Meral'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün çocukların en çok sevdiği süt dilimi pastası yapacağız. Şimdi tarifimize geçelim. Bir yemek kaşığı dolu dolu balımız var. Bir tatlı kaşığı limonumuz var. Bir tane kremamız var. Şimdi kremamızı yapıyoruz. Pastamızın arasındaki kremayı yapıyoruz. Bir pakette krem şantimiz var. Bir yemek kaşığı dolusu bal ekledik. Bir paket krem şanti ekledik. Bir paket krema ekledik. Bir tatlı kaşığı da limon. üç dakika çırpıyoruz. Hızlı bir ayarda. üç dakika çırptık. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. Kremamızı dolaba koyduk. Sadece kekimiz pişene kadar kremamız dolapta beklediği yeterli oluyor arkadaşlar. Şimdi iki tane yumurtamız, dört yemek kaşığı pudra şekerimiz. Onunla biraz hafif çırpıyoruz. Mikseri açmadan şöyle bir çevirin. Çünkü pudra şekeri dışarı fırlıyor. Böyle ilk önce, sonra açabilirsiniz mikseri. Yumurtamız bembeyaz olana kadar iki üç dakika çırptık. Şimdi yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yarım bardak yoğurt, yarım bardak sıvı yağ. Şöyle kısık ayarda. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Yarım pakette kabartma tozu. Bir paket vanilya. Eleyerek koyarsak daha güzel oluyor. Kabartma tozumuzu yarım kullanıyoruz. Yarısını bıraktım.
Mikseri çalıştırmıyorum. Sonra kısık ayarda çok az. Sonra da kakaomuzu ekliyoruz. Ben kakaoyu da eliyorum. Tortuları kalıyor. Elemeseydik o tortular öyle girecekti kekin içine. Şimdi hiç çalıştırmıyoruz mikseri. Şimdi hiç çalıştırmıyorum arkadaşlar mikseri. Bu kadar. Spatula ile tepsimize dökeceğiz. Şimdi tepsimize döküyoruz. İncecik bir şekilde. Şimdi incecik tepsimize sereceğiz. Tepsimize ince bir şekilde her tarafını aynı eşit bir şekilde yayalım. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımızda on dakika. Ama on dakikanın içerisinde iki üç dakikada bir fırının kapağını açın ki kabarmasın. Bunun püf noktası da bu. Onu yaparsanız daha başarılı olur. Arkadaşlar, kanalımın büyümesi için eğer ki buraya kadar da izlediyseniz çok sevinirim. Abone olmanızı, yorum yazmanızı ve beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kanalımın büyümesinde çok büyük desteklerinize ihtiyacım var. Yorumlarınız benim için çok önemli. Şimdi fırınımıza gidiyoruz. on dakika sonra görüşmek üzere. Kekimiz fırından çıktı. on dakika yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırınımızda. Ee, ama on dakikanın içinde iki üç defa kapağını açıp kapatın ki kabarmasın. Şimdi ortadan ikiye bölüyoruz. Bakın tam ortaladım. Şöyle bir.
Bakın zaten kalkıyor. Şöyle. Bir yağlı kağıttan kullanacağız. Veya da çörek, pasta sardığınız kağıtları da kullanabilirsiniz. Şöyle yapıyoruz. Kremamızı üzerine bulayacağız. Şöyle alalım. Şöyle arkadaşlar. Kremayı eğer ki çok bol sevmiyorsanız yarısını koyabilirsiniz. Bir tepsi daha yapıp kekini çoğaltabilirsiniz. Yeterli bu kadar. Çok doyurucu bir kek oluyor bu. O, den, o nedenle kremasını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. on dakika, on beş dakika dolapta soğutup dilimleyeceğiz arkadaşlar. Kekimiz tamamlandı. Bir tepsiden bol şekilde kekimiz çıktı, süt dilimimiz çıktı. Marketten aldığınızın aynısının orijinali. Rahatlıkla çocuklarınıza yedirebilirsiniz. Kremamız da orijinal ve sağlıklı bir şekilde hem pratik hem katkısız hem de ekonomik şekilde yapabilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Çocuklarınıza atıştırmalık bir şekilde rahatlıkla yedirebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere.